Ustam bu niye böyle oldu Osman abi?
İşte bak bu kastrol yağın pisliği bu. Daha böyle kilitliyor motorları.
Yani Kastrol yağı kullanmayacağız yani o zaman, öyle mi?
Bitiyor motormuş. Ondan sonra kastrol yağı ben tavsiye etmiyorum. Petrol ofisinin yağını kullan. Gerekirse o tertemiz oluyor. Ben yıllardan beri petrol ofisi kullanıyorum. Memnunum da yağdan. Bak kitlemiş. Piston gitmiş.
Şimdi bunun malzemeleri alındı değil mi?
Aldık malzemeleri yeni ama ne oldu? Yağın pisliği. Bu Castrol'un şirketinden alacağız bunun parasını. İçindeki ürünü görüyor musun?
Evet arkadaşlar, içi olduğu gibi kurum dolu.
Ya oğlum başka yerde insan çöker mi lan?
Evet.
Bu stil sırtlı motor 450'nin arkadaşlar.
Çıkar
Bunu söktük. Parçalarını, bilyelerini yeniden pistonlarını falan aldık.
Biri de görse bu köpek sert diyecek.
Bak. Ya, ürünü var ya pistonun üzerinde yarım santim ya. Şuraya bak ya. Olacak iş mi ya? Yani kestim 10 kilo geldi.
Zaten o zaman erkeğe 15 kilo gelir. Hamil ne yapıyor? Yaşıyor mu ya?
Evet. Herkesi.
Ben de oraya tayinem çıktı. Öbür şey vardı. Artvinli bir arkadaş vardı. Ben geleyim.
Şeyde
Köyde de öyleydi o.
ne yaptı? Allah'tan bunda bir şey yok.